Değerli basın mensupları, Sayın Başbakan defalarca kararlı bir şekilde ifade etti. Biz faiz lobisine de teslim olmayacağız. İstemezükçü lobisine de teslim olmayacağız. Gezi Parkı meselesi ortaya çıkmadan önceki şöyle Türkiye'de olup bitenleri ben sizlerle biraz paylaşmak istiyorum. Sadece Mayıs ayındaki gelişmeleri değerli basın mensupları sizlerle paylaşmak istiyorum. Neler oldu? Çözüm süreciyle birlikte PKK bütün silahlı unsurlarını yurt dışına çekti. Bu çok önemli bir gelişmeydi. Huzurumuz açısından, annelerin gözyaşını dinmesi açısından, başka ocaklara ateş düşmemesi açısından, gencecik fidanlarımızın toprağa düşmemesi açısından, milyar dolarlık kaynaklarımızın heba olmaması açısından, ağzımızın tadının daha fazla kaçmaması açısından son derece önemliydi. Mayıs ayında bu meydana geldi arkadaşlar. Mayıs ayında 3. havaalanı ihalesi yapıldı. Buradan kamunun kazanacağı para, yani devletin bütçesine, yani milletin bütçesine girecek olan para, faiz vergisiyle beraber değerli arkadaşlar 70 katrilyon Türk lirasıdır. Eski ifadeyle 70 milyar Türk lirasıdır. Ve 22 milyar dolarlık biliyorsunuz nükleer santral ihalesi yapılmıştır. Türkiye bütün her şeye rağmen bunu gerçekleştirmiştir. Bu son derece önemli bir adımdı. 3. Boğaz Köprüsü'nün temeli atılmıştır. Burada da kamunun cebinden bir kuruş para çıkmayacaktır. 4,5 milyar dolara mal olacak olan bu köprü 2 yıl gibi kısa bir sürede tamamlanacaktır. Bu da muhteşem bir şeydi değerli arkadaşlar. Mayıs ayında Türkiye IMF'ye olan bütün borcunu ödemiştir, borcunu sıfırlamıştır. Daha önce alan el konumunda olan Türkiye şimdi veren el konumunda bir pozisyona gelmiştir. Bu da son derece önemli bir gelişmeydi. Ve yine Mayıs ayında uluslararası derecelendirme kuruluşları peş peşe Türkiye'nin yatırım yapılabilir notunu yükseltmişlerdir. Bu Türkiye ile ilgili olarak müthiş bir olumlu algının oluşmasına yol açmıştır. Bu da Mayıs ayında meydana gelmiştir. Ve bir şey daha değerli arkadaşlar, otomotiv sektörü bütün Mayıs'ların rekorlarını egale ederek 2013 Mayıs'ında 82 bin Türkiye'de araç satmıştır. Bu kadar güzel gelişme yaşanırken Türkiye'de, Türkiye bölgesinin yıldızı bir ülke olarak yükselirken, Türkiye siyasi istikrarla yoluna devam ederken, bu siyasi istikrar ekonomik istikrar olarak vatandaşa yansırken, bütün dünyayı ve Avrupa'yı küresel ekonomik kriz kasıp kavururken, Türkiye bu kadar güzel yolunda giderken, Gezi Parkı meselesiyle birlikte maalesef bu güzel atmosfer, bu olumlu algı karartılmaya çalışılmıştır.
Gezi Parkı'nda yeşil duyarlılığından dolayı, çevre duyarlılığından dolayı tepkilerini ortaya koyan vatandaşların tepkilerini ilk gün yine yaptığım basın toplantısında siz değerli basın mensuplarının huzurunda, milletimin huzurunda söyledim. Bu tavrı saygıdeğer buluyoruz dedik. Ama endişesi olan vatandaşlarımızın endişe etmemesi gerekiyor. Endişeye mahal yoktur dedik. Ve o zaman söyledim, eğer orada ağaç katledilerek bildiğimiz tarzda bir AVM yapılırsa ben gider oraya Hüseyin Çelik olarak yatarım dedim. AK Parti Sözcüsü Genel Başkan Yardımcısı sıfatıyla gider bunu yaparım dedim. Ama değerli basın mensupları, bu bir çevre duyarlı, bir yeşil duyarlı olmaktan maalesef çıkarıldı. Farklı farklı mecralara götürüldü. Esasen Türkiye'de olup bitenleri bütün medya ve halkımız izliyor. Daha önce yine belirli zamanlarda söyledik. Bir kez daha ifade etmek isterim. Demokrasi vatandaş memnuniyetine dayanır. Vatandaş sizden memnun olduğu sürece sizi iktidarda tutar. Vatandaşın takdiri de bizim için değerlidir, tepkisi de bizim için değerlidir. Ve bugüne kadar bu halk her zaman AK Parti kadrosunu, lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı takdir etmiştir. 7 sefer halkın önüne sandık götürülmüştür ve 7'sinde de kazanan AK Parti, kazanan millet olmuştur, halkımızın iradesi olmuştur. Biz bunun ne anlama geldiğini, bunun hangi sorumluluklar bize yüklediğini çok iyi bilenlerdeniz. Zaman zaman gayri memnun olan vatandaşların, şu veya bu meseleden dolayı gayri memnun olan vatandaşların demokratik kurallar çerçevesinde meşruiyetin dışına çıkmadan, asla şiddete, asla kırıp dökmeye başvurmadan tepkilerini dile getirmelerini de her zaman saygıdeğer bulduk. Bundan sonra da böyle yapacağız. Ama değerli basın mensupları, Allah aşkına şu dükkanı paramparça edilen, camı çerçevesi indirilen esnafı hiç mi görmüyoruz? Şu parçalanan kaldırımları, şu tahrip edilen yeşili, şu parçalanıp atılan fıskiyeleri, yakılan belediye otobüslerini, vatandaşa ait olan araçları, ters çevrilen ambulansları görmüyor muyuz? Ve dünya kadar büyük bir mali şu anda külfetle kamuoyu da karşı karşıya bırakmışlardır. Asgarisiyle, daha önce Sayın İçişleri Bakanı'nın açıkladığı rakamı söylüyorum, 70 trilyon gibi bir zarar meydana gelmiştir. Bu arada hayatını kaybeden insanımız olmuştur. Hayatını kaybeden insanımızın hayatını hiçbir maddi değerle ifade edemezsiniz, telafi edemezsiniz. Ve bunlara sebebiyetler veren, özellikle masum bir talebi veya masum bir taleple başlayan bir hareketi bir vandalizme dönüştürenler kesinlikle bir millet vicdanında mahkum edileceklerdir. Ve bunları da bizim görmemiz gerekiyor. Esasen Sayın Başbakan'ın da birkaç çapulcu diye isimlendirilen, nitelendirilen insanlar bunlardır. Sayın Başbakan 3-5 çapulcu demiştir. Sayın Başbakan bu olaylara katılan kimselerin 3-5 kişi falan olmadığının farkındadır. Değerli arkadaşlar, 2011'de İngiltere'de benzer bir hadise meydana geldi. Tottenham'da bir polis bir İngiliz vatandaşını öldürdü. Ve insanlar sokağa döküldü, sokaklar yakılıp yıkıldı, ortalık adeta savaş yerine çevrildi. O günlerde İngiliz Başbakanı bu yakıp yıkanları, bu tahripkar bir tutumla ortaya çıkanları da yine 3-5 çapulcu diye nitelendirdi. Çapulcu kelimesinin sözlükteki karşılığı da bellidir. Sayın Başbakan sanki bütün bu eylemlere katılan insanlara, çevre duyarlı olanlara, yeşil duyarlı olanlara, öyle veya böyle demokratik yollarla efendice olması gerektiği şekilde tepkisini ortaya koyan insanlara da sanki çapulcu demiş gibi maalesef sosyal medyada çok ciddi bir fırtına koparıldı. Yalan makinası, fiskos makinası, iftira makinası çalıştırıldı ve gittikçe olaylar daha fazla büyütüldü, öfke kabartıldı, insanlar galeyana getirilmeye çalışıldı. Sosyal medyada, özellikle Twitter'da ne tür yalanların ortaya atıldığını, ne tür iftiraların ortaya atıldığını, ne tür hakaretlerin ve küfürlerin havada uçuştuğunu hepimiz birlikte takip ettik. Dolayısıyla ülke bizimdir, insan bizimdir, polis bizimdir. Kendi kendimize zarar vermeyelim. Aslında bu hareketleri yapanlar, özellikle yıkıp dökenler, özellikle devirenler, özellikle parçalayanlar AK Parti'ye zarar verdiğini zannediyor. Ama aslında kendimize, kendi geleceğimize ve ülkemize zarar veriyoruz.